Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dövüş gecesinin herhalde bana ve son etkinliği olan Süper Şövalye etkinliğini oynayacağız. Şimdi desteğe bakarsak böyle bir deste yaptım. Şimdi bugün çok rekabetine, kazanmasına, yarışmasına değil de daha çok Süper Mini Pekka da var ne de olsa eğlencesine oynayacağız. O zaman ilk destemiz bu. Geçelim maça. Ve 2v2 oynamayı planlamıyorum. Bakarız ona. Yani bugün daha çok eğlencesine oynayacağız. O zaman başladık. Şimdi bakalım rakip ne yapacak. Şimdi arkadaşlar, Süper Şövalye'nin mantığını bilmiyorsanız bu eleman bakın bu menzil alanı kadar bir kalkan açıyor ve kalkan açtığında gelip Süper Mini Pekka bile vursa, yani gidip Süper Mini Pekka bile vursa onu bir can gidiyor. Bakın iskeletlerimizin bir canı gidiyor yani. Olaya bak. Ve bakın kalkanı da Mini Pekka ile koruyor. Bu güzel ve kolay bir maç oldu. See you. Evet, bu maç kolaydı, güzel. Evet, sonraki deste şu an yine aynı desteğiyle bir oynayalım bakalım. Evet. Şimdi bakın. Teşekkürler. Arkadaşlar, bir de size de duyurmak istedim bunu. Supercell, daha doğrusu Clash Royale yani kaçtı? 7 Ekim'de başlayacak. 7 Ekim'de Hayda abi, yanlış yaptık bu maçta. Evet, o zaman yenilgiyi izleyeceğiz mecbur. Arkadaşlar, Supercell bari şu anlık vurmayın. Kendisi bir şey yapmış. 7 Ekim'de galiba. Evet, 7 Ekim'de. 7 Ekim'de başlayacak ve ne zaman bitecek bilmiyorum. O zaman kadar Elektrik Vadisi'ne gelen, Elektrik Vadisi ve üstü olan herkese yeni şampiyon Goblinstein'ı verecek. Yakında onun da videosunu çekeceğim. Ne de olsa yeni ay gelecek. Bu ay bitecek. Ay dediğim bu etkinlik kısmı. Ve elektrikle ilgili gelecek sanırım. Elektro Ejder'in evrimi ve Goblinstein diye yeni şampiyon. Onun çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu yüzden daha sonra çekeceğim videosunu. Evet, gördüğünüz gibi ben de yaklaştım. Elektrik Vadisi'ne gelmeniz lazım. Aynı desteğiyle olmadı. Şimdi yeni bir deste yapmaya çalışıyorum. Böyle aşırı hızlı bir deste yapmaya çalıştım. Yani Süper Mini Pekka ve Şövalye spanlama gibi. Onlar da şampiyon gibi değil ya. Spanlanıyor onlar. Evet, bol şans diyelim ve başlayalım. Şimdi adamda Düşeç vardı. Bunun da ismini ben bir söyleyebilsem.
Ya hızlı bir deste kullanıyoruz. Bakalım şimdi o kalkanın içine bir şey gelecek o. Gelsin bir şu şövalye. Tamam, kolaydı. Aa, hayır. Büyücü sen git. Oha, oradan bile vurdu la. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Biz bu maçı da kaybettik ki. Aa, biz bu maçı kaybettik. Neyse, iyi oyundu. Evet, bu maçı da kaybettik. Yine deneyelim. Yani kaybetmek normal burada çünkü Süper Mini Pekka var zaten işin ucunda. Ne kadar kaybetmeme imkanı var ki yani. Süper buzcu mu oldu şimdi? Ana şimdi o onu defanslıyor. Geber misin? Oo, Süper Mini Pekka Baba Pro. Uf. Çok pis yeniyor yani. Kolaydı. Yine geçelim. Yani zaten kaybetmesini kazanmasını oynasaydık bu maçı zaten büyük ihtimalle videonun sonunda kaybederdik. Çünkü burada daha çok amaç eğlenmek gibi buradayken. Tamam. O topçu galiba o ikisini de halledebilir ya. Hadi. Helal olsun topçu. Topçu bence şu anki en iyi birlik değil ya. Bence en iyi birincisi Goblin. Kraliçe yakında oynayacağım zaten. O da çıkacak. Yani eğer böyle değişik hayatta kalma gibi, evet, Clash Royale hayatta kalma, aynen aynen. Onun gibi şeyler çekersem tamam. Ananı. Bari biz de kalkan açalım. Yok, biz bu maçı döndürmemiz çok zor. Hatta imkansız gibi. Hemen şu iskeletleri. Oho, biz bu maçı işte dedim yani, kolaysa kazan yani adeta. Clash Royale bize bunu diyor. Bir daha. Yani arkadaşlar mesela bazı etkinliklerde amaç eğlenmek gibi yani. Bunda da bana göre öyle. Bence en iyi ne diyorduk şimdi? Bence en iyi birinci birlik Goblinler, Goblin Kraliçesi, Kule Birliği. İkinci olarak ne olur hiç bilmiyorum. Vay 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 vay. Aa ne? Yani en iyi birinci birlik şey birliği bence de. Goblin Birliği. Neydi onun ismi? Goblin Birlik olarak kule yani. Onun dışında Oho, onlar bizim kuleyi yedi ki. Neyse, bir müdahale etmeye çalışayım, müdahale. Ama olmayacak bu maç. Baksana adam modemi. Aa, kartopunu çok pis kaçırdım. Gel bakayım. Oha, ölmüyor da. Ha. Hayır. Maçta geberik. Devam. Bakalım. Uy abimiz. Şimdi kartopu açışıyla başlamak istemiyorum. Kartopu bu devirde epey işlevli bir kartopu. Aa. See you oyun, see you maç. Tamam, hemen şunu öldürebilirsek. Tamam. Tamam, şu an iyi. Hadi. Tamam, buzcuyu da ekleyelim. Tamam, çok iyi. Hayır. Kasırga. Müdahale kasırga. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Hadi. Hadi. Hadi aslan parçası, iyi oyun. Ve ikinci kere de çevirebiliyormuş bunları. Bir maç daha bunu bir de bu desteğiyle oynayalım. Şöyle bir hamleyle başlamak istedi canım. Ne de olsa hızlı bir deste yani bu. Oy. Oy. Hayır. Hayır, öl. Öl be. O lanet mini Pekka. O bozuntuyu hiç sevmiyorum ben ya. Mini Pekka bozuntusu. Hayır. Way way way. Oh. Vay be, evet. Vay be. O esnada kule gidiyordu. Yani istediği her şeyi tek atıyor. Tabii siz daha iyi biliyorsunuz. Bu da kalkan açıyor. Aha. Aha. <clears throat> İkisi de birbirinin çok iyi antisi. Ve geliyor. Way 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 hop hop. Hadi. Hadi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Geliyor bozuntu. Geliyor. Ya. Geberemedi bir türlü bu. Dayı geberemiyor mu? Hayır. Hayır. Arkadaşlar, yani bu mücadelede ya 3 taş alacağınız ya da 0 taş. Şimdi yeni bir deste uydurayım. Şimdi ise sanırım en hızlı desteği yaptım. Tamam. En hızlı deste ne olsa. Şöyle bir iki tane atayım bakalım düz seçiye vurabiliyor muydu bu? Aa, adam değişik bir deste yapmış. Bu bizi zorlayacak yalnız. Fark ettim ne yapmaya çalıştığını. Ve hiç hoşuma gitmedi. Oh oh oh, way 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 way. Tamam, korumuyor. Tam vaktinde. Demeyeyim.
İkinciyi çevirdik de bu defa eşleşmemiz hiç iyi gelmedi. Tamam. Ya korumuyor. Korumasın. Koruma. Koruma. Tamamdır. Hadi. Ölme şövalye. Ölmesene. Tamam. Her şey şu an iyi değil. İki adet şövalye birbirini kalkanlarsa ne olur? Ha. Pot. Hadi al bakalım bu desteği kazan. Of, geliyor mini Pekka. Tamam. Ha, çarpma yetişmedi. Çarpma çarpma. Çarpmaya gerek yokmuş ki. Üçüncüyü şey yok. İksiri yetmeyecek ama. Ha, dayanıyorlar la. Ha, çok iyiydi. Bu iyiymiş bu deste. Evet. Tamamdır. Bol şans. Bu desteği beğendim. Tamam, vuralım şöyle çaktırmadan iki tarafa da. Hangi tarafa müdahale ederse. Oh way way. Hadi. Hayır. Tamam, bu maçı kaybettik. Hadi yetişir mi kalkan? Vallahi yetişti ama nereye gidiyorsun şövalye? Senin sayende kazanacağız bu maçı. Senin yüzünden kaybedeceğiz değil bu. Karıştırma. Aha vallahi. Allah bize bir şans verdi galiba. Tamam, iksir stoklayalım. Zaten o şövalye yapacağını yaptı bizim kuleye. Yani olay şu. Bunu atacaksınız, sonra arkasına bunu atacaksınız ve çat 3. İyi fikir. 2x'e girmeye daha çok olduğu için nasıl dayanacağım bilmiyorum. Büyük ihtimalle maçı kaybedeceğiz ama yine bir çekeyim ben. Tamam, hazırım. Tamam, bu hamleyi yaptım, bakalım iyi nasıl nahlar yiyeceğim. Tamam, çarpma. Çok iyi. Hayır. Hayır. O Süper Mini Pekka nasıl tek atamıyor ona? Hani bu 1000 can falan vuruyordu. Ne bini la? 10.000 miydi? 100.000 miydi? Öyle bir şey. Tamam, bu maç bitti. İyi oyundu. Teşekkürler. İyi oyundu. Deyip yine şövalye maçı taşırmış. Taşır mı? Bu adam bir tık mallık yaptı, bu bir gerçek. Kusuruma bakmayın. Tamam valla. Nasıl bir yaşam tarzı bu Eray? Tamam, şu an o 2x'e de az kaldı. Şu an çok iyi. Ay, yetiştiremedik çarpmayı ama olsun.
İkinci kalkan gelir mi? Vallahi geldi. Hoppa, adam yetiştirebilecek mi bir şeyler? Of, çok değişik bir maç dönüyor orada. Bizim vakit azaldı. Adamın üstün yanı dondurması. O dondurma olmasaydı onda biz çoktan yenmiştik maçı. Veya dönmüştük bile. O değil de o mini Pekka'yı nasıl ikidir tutuyorum anlamıyorum. Neyse, bir dahakine daha iyi tutacağım. Ha, tamam. Tamam. Geldi son anda. Son anda. İkinci mini Pekka'mız süper. Tamam. Kalkanlıyoruz bir de onları. Tamam, ikinci çarpmayı da döndüreceğim oraya. Çok iyi, çok iyi. Hadi. Hadi koşun yavrum. Hadi yavrularım. Hadi lütfen. Hadi lütfen. Ya aa, ikisi de kulede. Nasıl oldu bu? Ama iyi oyundu ya. Gerçekten çok iyi oyun. 3 tane çevirebileceğiz mi acaba? Tamamdır. Bu sülaleme ezdi adam. Tamam, şunlar zaten bir süper mini Pekka atsam. Oh, wait, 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 W. Kalkanla. Kalkanları zaten yerse çok iyi işlev yapıyor burada. Maçı mı saldı? Abartmayın lütfen. Oo, benimki daha önce vurdu. <laughs> Of, çok iyi maçtı. Bravo. Son maç, bakalım kaybetsek de kazanırsak da fark etmez. Çok eğlenceli bir mücadele olmuş bu yani. Süper Mini Pekka gibi tehlikeli bir kart iskelete tek atamıyor. Ana kule açma taktiği en gıcık olduğum şey. Şimdi şöyle bir defans yapalım şuna. Tam ruhlarını harcasın orada. Evet, bu maç bizim zaten. İkinci süperi çevirmek istiyorum, hadi. Ha, çeviremedik ama güzel maç. Arkadaşlar, o zaman güzel bir maç oldu. Şimdi Goblin Stein falan yeni güncelleme videosunu çekeceğim. O zaman arkadaşlar, herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın.